Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Konumuz daima hak üzere olan bir topluluk. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Ümmetimden bir grup Dimaşk kapıları ve çevresinde, Beyt-i Makdis kapıları ve etrafında kıyamete kadar savaşmaya devam edecektir. Yardım etmeyen, yüzüstü bırakanların zararı onlara dokunmayacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin işaret ettiği noktalara dikkat edelim. Hadis-i şerifte geçen Arapça hızlan kelimesinin anlamı yardım beklenen kişiden yardım gelmemesidir. Bir insanın arkadaşı vardır, dostu vardır. İnsan dostundan ve arkadaşından yardım bekler. O beklentiye yaşar, ondan zarar gelmesini beklemez. Bu hadis-i şerifte yardım beklenilenlerin yardım etmeyeceği bildiriliyor. İnşallah biz o sınıfa girmiyoruzdur. Niçin? Biz elimizden geldiği kadar yardım etmek istiyoruz. Dilimizle, malımızla boykot ederek bir şekilde yardım etmeye çalışıyoruz. Ayrıca Beytül Makdis'in etrafında daima hak üzere olacakları ve düşmanlarına kesin bir şekilde üstün gelecekleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bize bildiriliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhalefet edenlerin muhalefeti onlara zarar vermeyecektir buyuruyor. Gerçekten orada cihat yapan kardeşlerimize muhalefet eden çoktur. Özellikle Refah sınır kapısında ihtiyaç malzemeleri taşıyan yüzlerce araç bekletilerek içeri alınmıyor. Ancak düşmanın izin verdiği kadarı Müslümanlara ulaşıyor. Dostlardan gelen yardım onlar için düşmanın izin verdiği kadardır. İşte bu hızlandır. Bu devletlerin elinden geleni yapmamasıdır. Hani tüm İslam alemi olarak Kudüs bizim mukaddesatımızdı, bizim kırmızı çizgimizdi. Hani biz Müslümanlar canlarımızı ve mallarımızı cennet karşılığında Allah Azze ve Celle'ye satmıştık. İkinci Akabe beyatında Ensardan yetmişten fazla kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme beyat ettiklerinde Abdullah bin Revaha Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Rabbin ve kendin için dilediğini şart koş dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbim için ona kulluk etmenizi ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamanızı, kendim için de mallarınızı ve canlarınızı neyden koruyorsanız beni de onlardan korumanızı şart koşuyorum buyurdu. Oradakiler bunu yaparsak bizim için ne var diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennet buyurdu. Onlar da kazançlı bir alışveriş, biz, biz bu alışverişi bozmayız, bozulmasını da istemeyiz dediler. Ve bunun üzerine şu ayet-i kerime nazil oldu.
Mealini okuyorum. Allah müminlerden canlarını ve mallarını kendilerine verilecek cennet karşılığında satın almıştır. Çünkü onlar Allah yolunda savaşırlar, öldürürler, ölürler. Bu Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da Allah üzerine hak bir vaattir. Allah'tan daha çok sözünü yerine getiren kim vardır? O halde onunla yapmış olduğunuz bu alışverişler, alışverişlerinizden dolayı sevinin. İşte bu gerçekten büyük kazançtır. Allah Azze ve Celle başka bir ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur: İnananlardan özürsüz olarak yerlerinde oturanlar ile mallarıyla canlarıyla Allah yolunda cihad edenler bir olmaz. Allah mallarıyla canlarıyla cihad edenleri derece bakımından oturanlardan üstün kılmıştır. Ashab-ı kiram ve onlardan sonra gelen müminler Allah Azze ve Celle'nin vaat ettiği ecir, üstünlük, mağfiret ve rahmete nail olabilmek için cihad için koşturmuşlar, hiçbir zaman oturup kalmamışlardır. Filistin'deki kardeşlerimiz kurtulana kadar herkes elinden geleni yapmalıdır. Canıyla, malıyla, diliyle ve kendi tavırlarıyla mücadele etmelidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifte şöyle buyurmuştur: Müşriklere karşı mallarınızla, canlarınızla ve dillerinizle cihad ediniz. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.